Özgür Bey, emekli olabilmek için yaşımı tamamladım, yılımı tamamladım ama prim gün sayım eksik. Sosyal Güvenlik Kurumu'na toplu para ödeyerek gün satın alabilir miyim? Sosyal Güvenlik Kurumu'na toplu para ödeyerek prim gün satın alma şansı vardır. Ancak bazı durumların oluşması gerekiyor ki evet gidin paranızı verin gün satın alın. Mesela doğum borçlanması, mesela askerlik borçlanması, yurt dışında geçen süreyle ilgili yurt dışı borçlanması ya da halk eğitimde usta öğretici olarak geçen süreler, doktora ve avukatların staj süreleri gibi kanunda belirtilmiş borçlanma hakları dışında bu hakların hiçbir tanesi yoksa keyfi olarak benim günüm eksik, ben eksik günümü borçlanma şansım yok ama toplu bir para vererek almak istiyorum deme gibi bir şansınız yoktur. Ülkemizde emeklilik için belli bir yaşı, sigortalılık süresini ve prim gün sayısını tamamlamanız gerekiyor. Bu şartlardan en son hangisini tamamladıysanız o tarihte emekli olursunuz. Yani benim emeklilik için yaşım doldu ama primim eksik, beni emekli edin diyemezsiniz. Ya da benim sigortalılık sürem doldu ama diğer şartlarım tamam değil, beni emekli edin diyemezsiniz. Üç şartın da tamamlanması gerekiyor. Bu üç şarttan en son hangisini tamamlarsanız o tarihte emekli olabiliyorsunuz. Ülkemizde prim günü eksiği olan çok kişi vardır. Yani emeklilikte yaşa takılanlar vardır. Bir de emeklilikte prime takılanlar vardır. Doğum borçlanması için ilk defa sigortalı olduktan sonraki doğumlar için doğum borçlanması yapma ihtimali var, yapma şansı var. Askerlik borçlanması askerden önce ya da sonra fark etmez. Yurt dışı borçlanması yapma ihtimali var, yurt dışı borçlanması. Ama bunlar dışında dedik ya keyfi bir durumda ben gideyim, günüm eksik, borçlanayım, parasını vereyim, bana da gün versinler, ben de emekli olayım deme gibi bir şansınız maalesef bizim sosyal güvenlik sistemimizde yoktur.